Sen de böyle animasyonlar yapmak istiyor musun? O zaman beni takip et. Abone ol anlamına değil. Ee, aslında abone de olabilirsin. Sadece bu videoyu sonuna kadar izlersen bunu yapabileceğine güveniyorum. Hı? Ne bak? Kayıtta mıyız? Heh. Şimdi istediğiniz ismi koyun. Bu kadar uzun olmasın yani, gerek yok. Şimdi başlayalım. Ee, galeriden bir şey bulacağım.
Mert kapıyı aç.
Şimdi bunu seçtik ya. Buradan kopyala yapıştır yapıyoruz işte. yedi saniye yeterli. Şimdi bunu şöyle seçiyoruz, tamam mı? Sonra biraz boyunu uzatıyoruz. Bunu da hepsini yapıyoruz. Sonra buradan indiriyoruz işte. Şimdi şey diyorsunuz bilmem ama bunlar tekrarlanıyor. Bak şimdi bunu alıyoruz. Ee, bunu büyütüyoruz. Sonra bunu kopyalıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bakın burada yazıyor ters çevir.
Sonra bir daha kopyalıyorsunuz ve en sona getirip oynatıyorsunuz. Artık oldu. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Daha uzun yapabilirsiniz.
Anne, bu videoda bitti.